Merhaba, iyi günler değerli müşteriler. Bugün Edon 200 amperli AcDc özellikli hem alüminyum hem paslanmaz hem normal metalleri kaynağını yapabilen makinemizin tanıtımını yapacağım. Makine kutu içerisinden bu şekilde Tig torcu 4 metre, şasi kablosu, elektrot pensesi ve gaz hortumu çıkmaktadır. Makinemiz AcDc özellikli 220 volt 200 amper gücündedir. Çok çeşitli metalleri kaynatabilmektedir. Birazdan alüminyum kaynağı test videosunu çekeceğiz. Bu şekilde makinemizin alüminyum kaynağında deneme videosunu çekiyoruz. Makinemiz alüminyum kaynağında gayet başarılı. Bu şekilde bakabilirsiniz birazdan kaynağın görüntüsüne de. Bu şekilde deneme videosu çektik. Biraz yaklaştıralım. Bu şekilde makinemiz gayet alüminyum kaynağında başarılı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi birazdan diğer alüminyum tamir kaynak videosuna geçeceğiz. O videoyu da izleyebilirsiniz. Alüminyum kaynağı nasıl bakabilirsiniz.